Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna da hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 8K olmak için maçlar atacağız. Arkadaşlar hemen şöyle size kupamı göstereyim. Şu anki kupam 7911. Sıralamam ise 227. Hazırsanız ilk maçla başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk rakibimizi buldu. Ice Entrance geldi. İsmini doğru okudum mu bilmiyorum ama şu anda bu oyuncu güncel olarak dünyanın en iyi 3 silahşör oynayan oyuncusu. Altın Şövalye Elit Barbar 3 silahşör destesi kullanıyor. Evet. Biraz sıkıntı. Bakalım hayırlısı olsun. Cehennem Ejderi mi? Klanı Britge Spam, o zaman demek ki köprü spam oynuyor. Desteği değiştirmiş. Evet, 2 gün önce bu arkadaş dünya birincisiydi. Evet, keşke oraya bir alev topumuz olsaydı. Ya kötü oldu bu. Şöyle bir alev topu da büyülü okçuya gelmeyecek. Aynen. Evet, bir tık kötü başladık. Oo, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gel şöyle. Evet, kötü başladık. Evet arkadaşlar, her maça olduğu gibi bu maça da kötü başladık. Bu bizim zaten... Kanka ne yapıyorsun ya? Allah aşkına ya. Tamam yani bir hata yaptık diye yani. Neyse tamam ya, sıkıntı yok. Çok kötü değiliz diyeceğim de çok kötüyüz. 2300 hasar yemişiz. Evet, bizim için bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Üzüldüm şu an. Daha iyi başlayabilirdik. Daha iyi bir alev topu atabilirdik başta. Neyse abi, çeviririz. Hiç problem değil ya. Hiç problem değil. Çeviririz. Sıkıntı yok. Evet güzel. Tam istediğim gibi şuraya bir çarpma. Bir de alev topu yapıştırırsam oraya bayağı bir hasar vereceğiz diye düşünüyorum. Hadi be madenci. Bir oduncuyu alamadın ya. Neyse gayet iyi vurduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşitledik. Hatta öne de geçtik. Sıkıntı yok. Şöyle koruma atalım. Şuraya bir madenci. Çok iyi. Şu an çok iyi. Hiç sıkıntı yok. Şu varil biraz zorluyor beni ya. Şöyle bir avcı oraya alev topu gelecek büyük ihtimal. Şöyle bir tomruk atalım. Evet. Şöyle bir alev topu atalım. Tamam, bu sefer kaçırmadık.
Tamam, güzel bir koruma. Güzel abi. Çevireceğiz gibi. Tomruk elimde var ama atmayacağım. Şöyle bir dev koyalım önüne. Madenciyi şuraya. Bir çarpalım. Abi çok iyi. Abi çok iyi. Bak. Burayı savunursak maç bizde. Şöyle bir alev topu atıyorum. Güzel bir alev topu. Şöyle bir tomruk atıyorum. Vurmayacaksın değil mi? Vurma. Ya şaka gibi ya. Of, bir de hızlanıp vurdu. Çok kötü oldu bu. Neyse dur. Çarpalım. Dönebilir miyiz acaba madenci alev topuna? Şöyle bir avcı atalım. Büyülü okçu atabilir. Şöyle bir dev koyalım. Çok kötü oldu. Öfke var ya, bitirdi beni ya. Ya dev be. Bir tane be. Şöyle bir çarpalım. Yok, gitti maç. Ya vallahi benim hatamdan gitti ya. Daha dikkatli oynasam alırdım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, tam veremedim kendimi maça. Neyse, Allah'tan 20 kupa gitti. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz de buldu. İsmi God. God mu Good mu artık tam bilmiyorum okunuşunu. İngilizcem çok kötü. Bu adam Kraliyet Devi oynuyor. Onu biliyorum. Bu adamla daha önceden karşılaştık. Bir maç o aldı, bir maç ben aldım. Zor bir maç olacak yine. Kolay bir maç olmayacak bizim için. Bakalım, hayırlısı olsun. Şöyle bir madenci atalım diyeceğim. Madenciyi niye oraya attım bilmiyorum. Adamın zaten kasırgası olmadığını biliyorum. Yine gittim madenciyi köşeye attım. Neyse, sıkıntı yok ya. Bir şey olmaz. Kara Prens'i şöyle bir çarpalım. Evet, yaşlı cadı, şuraya bir alev topu atalım abi. Hiç uğraşamayacağım cadıyla falan. Şu an iyi gidiyoruz. Şöyle bir avcı atalım. Önüne KD koymazsın herhalde kanka direkt. Tamam, sıkıntı yok. İyidir. Sıkıntı yok. Evet, şöyle arkadan madenci atalım. Avcı hadi, güzel bir vuruş bekliyorum senden. Adamsın ya. Güzel. Kraliyet devi koyup Koymazsın. Tamam. Tam adamsın sen ya. Tam istediğim şeyi yaptı, ne güzel. Oraya zaten tomruk atacaktım. Bir de elektro ruh attı. Bu çok iyi oldu. Şöyle ortadan koruma atıyorum. Çok iyi. Çok iyi. Başarılı tuttuk. Evet, bu atakta bakalım ne kadar vuracağız. Dev 2 vur yeter. Tamam. Tamam. Adamsın. Oraya bir alev topu atıyorum hemen. Dalga bir tane de sen vursan. Neyse tamam tamam. Sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. Güzeliz. Allah maşallahımız var ha. Bak. 700, 700, 700 farklı öndeyiz. Şöyle dev atalım. Mega minyon. Şöyle bir daha korumayla ayıralım. Evet, bu sefer yemedi. Ama yine de balıkçıyı oraya atması bizim işimize gelir. Dev yine iki tane vurursan. Bir. Bir tane daha. Bir tane daha. Adamsın ya. Evet, şu an sıkıntı. Hangi taraftan kraliyet devini atacak bekliyorum. Soldan attı. Şöyle bir mega minyon atalım. Elimizde korumamız var. Şöyle atıp alev topu atacağım direkt oraya. Hiç polemiğe girmeyeceğim. Tamam. Tamam. Evet. Bir tık az fazla hasar yedik. Abi o son vuruş olmadı. O son vuruş gerçekten olmadı. Şöyle devle başlıyorum arkadan. Evet, alev topumun bir an önce dönmesi lazım. Şöyle bir tomruk atalım. Şöyle bir mega minyon. Çok iyi. Şöyle bir arkaya madenci, şuraya bir alev topu, koruma yetiş. Tamam, balıkçıyla çekecek onu muhtemeldir. Şöyle bir çarpma atsam bir tane vur be dev. Neyse olsun. Döndü mü KD? Oha. Oha, bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Koruma atmayacağım. Direkt devle atağa çıkacağım. Bu atakta aldım. Ya hero ya merro. Aldım aldım. Şöyle madenci atıyorum arkaya. Çok iyi. Çok iyi. Hadi Mega Minyon sendeyiz lan. Yap kıyağını. Çok iyi be. Süper. Bitti. Abi zor maçtı ya. Gerçekten zor maçtı. Kraliyet devi beni zorlayan destelerden bir tanesi. Güzel oldu. 213. sıradayız. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimizi buldu derken yani en sevdiğim kardeşlerimden bir tanesi geldi. Yuta kardeşim. Canım benim, ne zaman başım dara sıkışsa, kupaya ihtiyacım olsa her zaman geliyor. Eksik olmasın. Şöyle bir madenci atalım. XY oynuyor arkadaşlar bu arada. Zaten kanalda daha önce de videosu var. İzleyenler bilir. XY destesiyle oynuyor. Evet, avcı mükemmel bir avcı. Gerçekten. Süper bir avcı attık az önce. Şöyle bir tomruk yuvarlayalım.
Evet. Şöyle bir çarpalım. Evet, direkt XY dikmesini beklemiyordum. O yüzden çarpma atmıştım. Fakat bu bizim için biraz sıkıntı oldu. 2 iksir zarara girdik. Allah Allah, yani beni tanıdığını düşünüyorum ama bilmiyorum. Şöyle bir avcı atalım. Abi şaka gibi. Adam best tomruk attı, yemin ediyorum. 3757. Tam sıkıntı yok. Bu arada XY adam bir daha döndü. İnşallah atmaz. Atma. Attı. Evet. An itibariyle sıçmış olabiliriz. Şöyle bir alev topu. Evet, o da tutmadı. Bir tane vur madenci. Bir tane. Tamam, şöyle bir çarpalım. Şu an iksir zararımı anladı. Evet. Aynen bu taktiği yapacağını biliyordum ya. Şerefsiz herif. Evet. Ulan X yayına da yenilmeyelim. KD'yi yenip X yayına yenilmeyelim ya. Evet. Her maça olduğu gibi arkadaşlar bu maça da gerçekten muhteşem başladık. 1400 hasarla. Benim hatamdan abi. Hiç vallahi başka bir şey yok. Benim hatamdan. Sen niye gidip çarpma atıyorsun şövalyeye? Ama ben de işte ne bileyim X'ye dikmez diye düşündüm başta. Şöyle çarpma atalım. Tamam, sıkıntı yok ya. Evet, yanlış attı. Şöyle dev atıyorum. Şöyle avcı atıyorum. Tesla'sını kullandı. Ters taraftan okçu atabilir derken tam ters taraftan attı. Tamam. Şöyle bir tomruk, şuraya bir madenci. Artık biraz riskli oynamamız lazım. Çünkü bu farkı bir şekilde kapatmak için. Yani evet. Bilmiyorum ya. 2500 1000 fark var. 1100 fark var arada. Şöyle çarpma, tomruk, madenci bir şeyler yapacağız. Oraya bir alev topu atacağım. İşte dediğim risk bu. Şu an o alev topunu atarken riske giriyorum. Bakalım. Adamın arkadaşlar tersten X'e dikmesinin sebebi tamamen o taraftaki kuleye hasar vermemden kaynaklı. Sakin ol. Şöyle dev atalım. Gel sen şövalye, çok iyi. Tamam. Oo, sakin ol. Şuraya bir alev topu. Evet, çok iyi bir alev topu attım. Abi bu sefer de iyi bir alev topu attım şimdi. Şeyi vereceksin abi, hakkını vereceksin. Şöyle bir madenci. Şurayı bir çarpalım. Aha! Başladık abi. Hadi hayırlısı olsun. Asıl olay şimdi başlıyor arkadaşlar. 1000 fark var. Ya Allah bismillah. Şöyle bir madenci.
Çarpalım. Ah be lan, biraz daha erken at be. Şöyle bir tomruk. Sakin ol kanka, dur dur dur. Avcı bir tane. Evet. Şöyle dev atalım. Şöyle bir madenci. Abi 1000 fark hala. Bu az önce de 1000 farktı ya. Çarpma çok iyi çok iyi. Oo! Avcıya bak be. Bir atakta 1000 farkı kapattık, öne geçtik. Avcı sen adamsın. Bak gider ayak bir tane de X-Ray'ine yapıştırdı ha. Gördünüz mü? Tamam. Şövalye tahmini de başarısız. Şöyle bir çarpalım. Şuraya da bir alev topu atalım. Hiç riske girmeyeceğim. Tamam, maç bizde ya. Dönderdik. Sıkıntı yok. Şöyle bir madenci. Çarpalım. Evet, sağ olun. Eyvallah kankam. Eline sağlık. Eline sağlık. Abi valla maç yani biraz kötü başladık. İyi oldu. 32 kupa. Şu anda evet top 200'e girdik arkadaşlar. An itibariyle 193. sıradayız. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz de buldu. Low geldi. 7938 kupadan Çinli Low. Destesini bilmiyorum. İlk defa karşılaşıyorum. Kraliyet Hayaleti. Pekka olabilir. Mega Şövalye olabilir. 3 Silahşör olabilir. Atacağım blokçu. Atmadı. Elektro büyücü. Hala ihtimaller devam ediyor. Mega Şövalye olabilir. Pekka olabilir. Oo, sakin. Sakin. Sakin kanka. Bu arada yüksek ihtimal Pekka destesi. Hata yaparsa alırım diye düşünüyorum. Şöyle koruma atalım. Oo, hata yaptı. Şöyle bir avcı da atalım. Çok iyi, orayı alacağız. Kraliçe mi? Abi lütfen yapma ya. Kraliçe ne ya? Evet, şu an bayağı bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Evet, korumayı yetiştiremeyeceğiz. Evet, şu an 515 ya, üf abi çok kötü oldu ya. Arkadaşlar şu kraliçe bilmiyorum, gerçekten çok güçlü ya. Evet, bir taraf 846, bir taraf 515. 515 mükemmel. Mükemmel. Bilmiyorum.
Tam aklımda düşündüğüm şeyi yapamadım kraliçeden dolayı. Yani en azından kraliçe olmasaydı, orada bir büyülü okçu falan olsaydı orayı imkansız, yani 846'yı indiremezdi. Şöyle bir çarpalım. Oraya da bir alev topu atalım. Bakalım o da alev topu atar aynen. Aynen o da attı. Şöyle dev atalım, vermeyeceğim yine de. Ya mesela bazen arkadaşlar 12 kişi izliyor bu arada bizi. Bazen mesela avcı atıyorum şeye, özel gücüne mecbur. Kraliçe bir iksirlik özel gücüne avcıyı feda ediyorum. Şöyle koruma atalım. Alev topu gelecek oradan oraya birazdan. Şöyle bir avcı atalım. Evet. Maç adamda gibi gözüküyor. Yani gözükmüyor. Adamda zaten maç. Şöyle dev mega minyon. Abi ben alırdım bu maçı ya. Çünkü hatalı oynadı. Yani Pekka'yı arkadan çıkarması çok komik. Evet. İşte geliyor. Özel harekat. Oo, adam alev topu atıyor zaten. Evet, maç gitti ya. Sağlık olsun arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Yani Pekka'ya biraz eşitiz aslında klasik Pekka'yla. Ama kraliçeli olanı hiç yenemiyorum. Hele de hata yapmasına rağmen yenemedim bu arada. Evet arkadaşlar, diğer bir rakibimiz de buldu. Tumbao. 7749 kupadan, kupası yine düşük. Bize göre düşük bir kupası var. Elektro Ruh. Adam tam bir bait başlangıcı yaptı Elektro Ruh'la. Bakalım. Şöyle bir tomruk atalım. İskelet. Bir kart daha çıkar. Bir kart daha çıkar. Şövalye. Vallahi XY gibi duruyor ama hadi hayırlısı olsun diyelim. XY. Enteresan. Evet, videoda iki tane XY verdi. Güzel. Gayet iyi. Şöyle bir dev avcı. Evet, bunda hata yapmadan oynayacağım. Biraz daha sakin oynayacağım. Şöyle bir madenci atalım arkaya. Orada devimizin canı var çünkü biraz.
Evet. Arkadaş baştan biraz hatalı oynadı. Orada Tesla dikmeliydi. Şöyle bir tomruk yuvarlayalım. Bekliyorum X yayını ters taraftan. Tamam. Koruma atalım. Şöyle bir dev. Tamam. Oo, sakin ol. Şöyle alev topu atacağım. Alev topu atmalıyım. Güzel. Devimiz dönmedi. Yine bir X yayı kurarsa kaç kart atmıştı? Bir iki kart attı. Şöyle bekliyorum madenciyle. Şimdi çok iyi be. Çok iyi be. Süper. Tamam. Çok iyi bir tahmindi. Şöyle bir çarpalım. Evet. Devsiz atağımızı savunduk arkadaşlar. Bundan sonra maç bizim için rahat olacak. Çünkü arkadaşlar adam sizi bir kere şeysiz yakalıyor. Yani devi döndüremeden yakalıyor. Belki bu 2'ye de çıkabiliyor bu sayı. Şöyle bir madenci atıyorum. Madenciyi şu köşeye atmamın sebebi X yayı diktiği zaman ters taraftan o taraftaki madenciyi görüyor. Şöyle bir dev atalım. Şuraya bir mega minyon. Yetiş. Tamam. Güzel. Oraya bir tane daha dev. Tamam. Oo, kanka biraz vurdun. Ya şu iskeletler var ya. Orada çarpmayı tahmini attım. Keşke tahmini atmasaydım. Şöyle bir tomruk yuvarlayalım. Devi arkadan dikiyorum. Arkadaşlar full iksiriniz varsa devi köprüden atın. Şöyle bir madenci. Şöyle bir alev topu atalım. Şöyle bir çarpalım. Evet, bu sefer tuttu. Allah'a şükürler olsun. Bekliyorum, devim hazır. Evet, köprüden atacağım. Son iksiriyle dikti derken Tesla attı. Evet, şöyle bir madenci atacağım çünkü bu hata durduramayabilirim sadece devle. Şöyle bir tomruk. Tamam, gayet iyi savunduk. Elimde korumam var. X'yi döndürürse devim de dönüyor zaten. Şöyle koruma atalım. Çok iyi. Tomruğunu kullanmıştı orada. <laughs> Tomruğunu kullandığı için orada bayağı bir zarara girdi. Evet, şöyle bir madenci atalım. Maç bizde gibi duruyor. Oha! Bak, hiç beklemediğim bir hareket. Ve iki tane de vurdu X'ye gerçekten. İki tane de vurdu. Şöyle dev atalım. Mega minyon. Arkaya bir madenci.
Çarpalım. Evet. Çok iyi. Çok iyi de o dur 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 dur. Abi biz çarpıyoruz da adam bizden daha fazla vuruyor X ile. Koruma atalım. Yine madenci. Aldık ya maçı. Şöyle bir tomruk. Bir de çarpalım abi. Hiç riske girmeyeceğim. Farkı açtık zaten. Bu saatten sonra alev topuna dönmesi kâr etmez. Şöyle bir madenci atalım. Evet, tahmin etti bu sefer. Çok iyi. Tamam, sıkıntı yok ya. Aldık maçı. Güzel. Nitekim daha rahat bir maç oldu. Ya fena oynamıyor. X-Yaycılar gerçekten. Bu arkadaşı tanımıyorum ama bu da fena oynamıyordu. 7749 18 kupa verdi ya. Şaka gibi. Çok komik bir rakam. Evet, başladığımız yerle yine aynıyız. Arkadaşlar bir saat video oldu. Şu an 234. sıradayız. Yine kırpacağım. Arkadaşlar kırpmayın kırpmayın diyorsunuz. Tamam, yenildiğim maçları koyuyorum zaten de şimdi bir saatlik video da atamam yani YouTube'a. Yani en azından o videoyu bir 25, 26, 27 dakikaya indirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.